Çünkü edebiyatı kalbinde yaşatan bir şehir burası. Burası şairlerin şehri çünkü. Kitap fuarlarına belediyelerin vermiş olduğu destek bizi ziyadesiyle memnun ediyor, mutlu ediyor. Çünkü bizi onlarla buluşturuyorlar ve her yıl yinelenen, yenilenen bu fuarlar okur ve yazar arasında o güçlü bağı daha da güçlendiriyor. Her yıl geldiğimde bu fuarın üzerine biraz daha konduğunu görüyorum. Altıncısına da katılmıştım ben. Araya pandemi girdi. Çok kuşkularım vardı. Acaba pandemiden sonra da yine aynı kalabalık olacak mıydı? Ama gördüğüm kadarıyla hala aynı ilgi, aynı kalabalık. Çünkü edebiyatı kalbinde yaşatan bir şehir burası. Burası şairlerin şehri çünkü. O yüzden çok mutlu ayrılıyorum. Güzel anılarla dönüyorum. Buradan da Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ediyorum. Verdikleri destekler için teşekkür ederim.